Ee, telafisi olmayan maçlar başladı artık. Yani özellikle ikinci yarı ile ilgili. Çünkü durumumuza baktığınız zaman her maçı final havasında oynuyoruz. Ee, bu da tabii üstümüze stres e, ve e, sıkıntı yapıyor. E, Maçları kazanmak için çıkıyoruz. Kazanmak için bir şeyler yapıyoruz. Bir de tabii kaybetmeme korkusu da var. Ee, bunlar istediğimiz oyunu sergilememize sıkıntı çıkartıyor bizim adımıza. Şimdi Galatasaray maçı var önümüzde. Ee, İçeride dört tane maç oynayacağız. dörtte dört yapmamız lazım hani kazan şey ligde kalma umudumuzun daha da artması için. Daha her şey elimizde. Kendi ipimizi kendimiz kesebiliriz. Ee, bunun bilincindeyiz. Takım olarak da bunun bilincindeyiz. Bunun için çabalıyoruz. Bunun için düşünüyoruz. Bunun için birlik beraberlik için de devam ediyoruz. Ee, tabii sadece bu bizim saha içindeki mücadelemiz değil. Saha dışındaki e, şehrin de taraftarın da herkesin birbirine kenetlenmesi lazım. Bu desteği birlikte, bu sinerjiyi birlikte oluşturmamız lazım. Çünkü çok önemli haftalara giriyoruz. Çok önemli maçlar oynayacağız. Ee, bu maçlar kaderimizi belirleyecek artık. Ee, daha hiçbir şey bitmiş değil. Her şey elimizde. Bunlarla iyi sonuç alırsak e, ligde kalacağız inşallah. Ee, buna biz inanıyoruz. E, Gerçekleştireceğimize de inanıyoruz. Tabii dediğim gibi sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz ama bu sıkıntıyı hep birlikte aşacağız. Eğer birlik beraberlik içinde olmasak tek taraflı olmaz bu iş zaten. Hep birlikte olmamız lazım. Umarım bunu Galatasaray maçıyla başlatıp e, güzel bir galibiyetle devam et, başlatıp daha sonraki e, ihtiyacımız olan maçlarda da galibiyetleri alacağız inşallah.